Eyvallah, sağ olasın.
Vallahi yedin bitirdin cezayı Ahmet Bey.
5653 gün.
Geçer geçer. Ha bu arada gardiyan verdi. İyileşsinler diye. Sana bırakmışlar.
Eyvallah, sağ ol. Kerem.
Baba.
Aslanım benim. Biliyordum geleceğini. Kerem, ne olursa olsun seni çok seviyorum. Bana kızsan da, benden nefret de etsen bu değişmeyecek.
Nefret etseydim gelmezdim zaten.
Biliyorum. Her şey hazır mı?
Para her şey içeride. Hazır.
Gidelim o zaman.
Hı? Gidelim.
Kerem, bir şey mi oldu?
Ben gelmiyorum.
Bu ne demek şimdi?
Aslında kimse bir yere gitmiyor demek.
Barış.
Yolun sonu demek oluyor baba.
Kerem bu ne demek şimdi? Kerem bu ne demek oluyor şimdi?
Evet, hazır mıyız?
Hazır mısın kızım?
Amcası olmadan mı pastayı kesiyor?
Kim gelmiş? Ay kim gelmiş? El salla. Öpücük gönder be. Öpücük. Hadi.
Hadi gel.
Hadi gel canım.
Hadi git anne. Hadi git anne. Hoppa. Ayağa kalk bakalım. Bir oraya
Çakmak çakmak. Sende var Sedat.
Gel.
Geldi geldi.
Çocuktan uzak tut.
Ne haber? Masal Hanım hazır mıyız?
Üfle bakalım.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
1,
1, 2, 3.
Yapacağım.
Gel keselim şimdi.
Nice yıllar aşkım.
Evet.
Burada dans açılışını yapmak anneanneyle dedeye düşer tabii. Değil mi?
Evet. Buyurun. Nurgül.
Nurgül müzik ver.
Dans etmek ister misin?
Çok sevinirim.
Hı.
Şampiyon olduk ya biz. Yani çok çalıştım, çok yoruldum.
Tamam.
Şampiyon olduk.
Tamam, ben de seni tebrik ettim.
Evet işte tebrik ettim. De ben bir şey yaptım sana sormadan.
Hı. Gel bakalım asıl konuya. Hı. Söyle.
Bir aylık tatil satın aldım.
Ya Cihan ben nasıl gideyim? O kadar iş yığılı bilmiyor musun?
Yahu gemi tatili bir ay. Ya sen niye düşünüyorsun? Hiç merak etme ben Jale ile hallettim hayatım. O her şeyi halledecek. Sen merak etme. Değil mi?
Ha, siz benim arkamdan iş mi çevirdiniz?
Evet, arkandan iş çevirdik. En yakın dostum o benim. Canım arkadaşım.
Babacığım.
Efendim?
Çok üzgünüm. Mutluluğunuzu bölmek istemezdim ama annem arıyor.
Çok affedersin. Gel, gel sen de gel.
Ne bileceğim?
Ne?
Mert vurdu, gol oldu.
Ya Mert bir dakika durur musun evladım? Konuşamıyorum. Alo. Görüyorsun değil mi? Yani daha telefonda bile konuşamıyorum seninle.
Yo vallahi sesin çok iyi geliyor.
İyi falan değilim. Gerçekten perişanım şu anda biliyor musun? Benim bir hafta tatile ihtiyacım var. O yüzden lütfen bu çocuğa sen bakıver olur mu?
Ya
İner misin Mert? Oradan iner misin? Lütfen düşeceksin bak.
Öyle bir şey yok Tülin'cim. Çünkü program yaptık. Şu anda Mert sende olması gerek Mert'in. Programa göre yani. Herkes programını ona göre yaptı. Senin kafana göre değiştiremeyiz. Ayrıca Melis'in de işi var zaten.
Anneciğim benim çekimlerim var biliyorsun.
Duydun mu?
Hem Yıldız abla da seninle birlikte değil mi?
Ya biliyorsun ki Mert bir şey anlatıyorum anneciğim tamam ne olur.
Baba ne haber baba?
Ya zaten çocuğa bakmadığınız için Yıldız atladı sattı beni Paris'e gitti anladın mı? Ben de onunla gidecektim zaten.
Yıldız Paris'e gitti Mert yüzünden. Biz seni duyamıyoruz. Bir şey söyle, Alo. Ama çekmiyor. Alo. Hadi. Hadi. Olduğu kadar boş ver.
Cihan, Cihan. Anneciğim dur ne olursun git kendin oyna of. Ne?
Ya
Alo. Alo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.